Mimari projede oluşturulan duvar planına göre uygulama yapılacak yüzey temizlenerek hazırlanır. Duvar yüzeyinde en fazla çıkıntı olan nokta veya tesisat malzemelerinin geçtiği hiza göz önüne alınarak düz bir çizgi oluşturulur. Bu hizalamanın derinliği sistemde arkada kalacak olan yalıtım kalınlığı boşluğunu oluşturacaktır. Hizalanan boşluk tabanda ve tavanda profillerin geleceği pozisyon göz önüne alınarak işaretlenir. Tavan U profiller duvarın projedeki uzunluğu göz önüne alınarak kesilir veya eklenir. Profiller kesme makası ile kesilmelidir. Tavan U profiller sabitlenmeden önce sırt kısmına kendinden yapışkanlı ses yalıtım bandı yapıştırılır. Tavanda ve tabanda işaretlenen hiza doğrultusunda altı yüz milimetre merkez olmak üzere tavan U profiller sabitlenir. Duvar yüzeyinde yatayda altı yüz milimetre, düşeyde sekiz yüz milimetre olmak üzere agraflar duvara sabitlenir. Üzerine seramik ve benzeri malzeme kaplanacak yüzeylerin yatayda aks aralıkları dört yüz milimetre olarak uygulanır. Düşeyde oluşturulacak tavan C profiller kat yüksekliği hesaplanarak profil kesme makası ile düzgün bir şekilde kat yüksekliğinden beş ila on milimetre kısa kesilir. Hazırlanan tavan C profiller tabanda ve tavanda montajı yapılmış olan tavan U profilleri içine altı yüz milimetre aks aralıkları ile oturtulur. Agraf kanatları duvara dik olarak kapatılarak tavan C profili teraziye alındıktan sonra yanaklarına metal metal vidası ile montajı yapılır. Vida, agrafın üzerinde bulunan deliklerden tavan C profil üzerine sabitlenir. Alçı levhaların montajından önce metal iskeletle duvar arasındaki boşlukta tesisat tamamlanır. Tavan C profillerin arasına yangın güvenliği, ısı ve ses yalıtımı sağlayacak uygun mineral yün yalıtım malzemesi yerleştirilir. Alçı levha gelecek yüzeyin düzgün olabilmesi için agrafın kanatları kenarlara doğru bükülür. Alçı levhalar mastar kullanılarak maket bıçağı ile kat yüksekliğinden düzgün bir biçimde on ila on beş milimetre kısa kesilir. Bu şekilde maket bıçağı ön yüzeydeki kartonu keserek arkasında bulunan alçı içerisine girmektedir. Maket bıçağı ile kesilmiş yüzey yukarıya bakacak şekilde iken levha kesim yeri aşağıya doğru vurularak kırılması sağlanır. Kırılmış bölgenin arka tarafında kalan karton kısım maket bıçağı ile kesilerek ayrılır. Levha kenarları kesimden sonra rende ile düzeltilir. Metal konstrüksiyonun tamamlanmasının ardından alçı levhalar duvar C profillerini ortalayacak şekilde borazan vidalar ile monte edilir. Vidalar profillere en az on milimetre girecek şekilde dik açı ile alçı levhaları sabitlemelidir. Zeminden gelecek herhangi bir su temasını engellemek amacıyla zayıf bir nokta oluşmaması için alçı levhalar yere temas etmeyecek şekilde yerden yaklaşık on ila on beş milimetre yukarıdan monte edilir. Alçı levhalar duvar C profillere düşeyde en fazla üç yüz milimetre, ve dış köşelerde iki yüz milimetre olmak üzere sabitlenir. Vidalar alçı levha kenarlarına on milimetreden daha az monte edilmemelidir. Eğer kesilmiş kenar monte edilecekse on üç milimetreden daha az olmamalıdır. Alçı levhaya monte edilen vidalar yüzeydeki kartona zarar vermeyecek şekilde doğru derinlikte monte edilmelidir. Temiz bir kaptaki altı litre suya yaklaşık on kilogram derz dolgu alçısı yavaşça sepelenir. Malzemenin sepelenmesinin ardından suyun tam teması için birkaç dakika beklenir. Harç homojen oluncaya kadar el mikseri veya mala ile iyice karıştırılır. Derz bandı derzi ortalayacak şekilde düzgün olarak yapıştırılır ve ilk kat derz dolgu derz bandı üzerine uygulanır. Derz dolgu uygulaması alçı levhaların birleşim yerlerindeki inceltilmiş kenarlar ile oluşan bölgeyi tamamen kapatacak şekilde yaklaşık on santimetre olmalıdır. İlk kat derz dolgu kuruduktan sonra ikinci kat derz dolgu ilk katın üzerine kenarlardan yaklaşık beşer santimetre taşacak şekilde uygulanır. İkinci kat derz dolgu kuruduktan sonra gerekli düzeltmeler yapılır ve üçüncü kat derz dolgu mevcut dolgunun kenarlarından beşer santimetre taşacak şekilde çok ince bir tabaka halinde uygulanır ve toplamda yaklaşık otuz santimetre genişliğe ulaşılır. Taşan fazla alçı alınır. Son kat kuruduktan sonra mala izlerini yok etmek için gerekiyorsa hafifçe zımparalanarak yüzey hazır hale getirilir. Duvar kağıdı, seramik ve benzeri malzemeler ile duvar kaplanacaksa malzemelerin düşme, çatlama ve benzeri riskleri ortadan kaldırmak için derz dolgu işlemi son kat yüzey malzemesi ne olursa olsun yapılmalıdır.